Evet, yeni sorumuza geçiyoruz. Ardışık sayılar arkadaşlar. iki a eksi üç ile a artı altı ardışık sayılar olmak üzere a'nın alabileceği değerler toplamı kaçtır diyor. Şimdi bak, iki tane ardışık sayı yazıyorum. Mesela şöyle beşe altı dedim abi. Şimdi büyükten küçüğü çıkarırsam cevap kaç atıyor? bir atıyor. Ama küçükten büyüğü çıkarırsam ne yapar? Eksi bir. Buradan yola çıkıyorum. Şimdi varsayalım şu arkadaşı şöyle getirelim. Büyük olduğunu varsayalım. iki a eksi üçten yani büyükten küçüğü çıkartırsam ardışık sayılarda fark ne abi? bir değil mi? Şöyle beş altı gibi düşün bak. bir. Ama şimdi bak aynısını yazıyorum ben şu şekilde. İyi de kardeşim şimdi bu büyük olursa tamam fark bir de. E hadi bu büyükse o zaman da ne yapar abi? Eksi bir. Yani bu bir soru kalıbıdır. Aynı şekilde gelir. Ne yapıyorsun abi? Çıkartıyorsun aynı şekilde birinde artı bir, birinde eksi bir. Yapıştır, devam et. Şuradan işlemi yürütüyorum. Eksiği içeri dağıtırsam şu şekilde A'lara bakıyorum. Buradan bir tane A kalır. Eksi dokuz eşittir bir. At dokuzu karşıya, cevap ne yaptı? on. Bak burası da aslında aynı işlem değil mi? Hatta direkt bak A eksi dokuz yaptım. İşlemin sonucu eksi bir eşit. At buradan sekiz de buradan geldi ve bu iki arkadaşın da toplamı cevabımız ne yapıyor abi? on sekiz.